Günümüzde pornografi çok yaygınlaştı ve her türlü cinsel sapıklığın pornografiyle servis edildiğini düşünüyorum. Çocuklarımızı bu sapkınlıklardan nasıl koruyabiliriz? Koruyamazsınız canım kardeşim. Koruyamazsınız. Hiçbir şey de yapamazsınız. İstanbul Sözleşmesi'ne göre Türkiye şartlarında şimdi on sekiz yaş sınırı var bizde kanunla. Eğer on sekiz yaş Avrupa standartlarına göre indirilecek, on beşe, on altıya, on dörde indirilecek derse on beş, on altı, on dört. İstanbul Sözleşmesi'ne göre on sekiz yaşını doldurmuş bir kız isterse gider amcasıyla, isterse gider dedesiyle cinsel ilişkiye girer. Koruyamazsınız. on sekiz yaşını doldurmuş olan bir kız İstanbul Sözleşmesi'ne göre istediği erkekle istediği kadar istediği gibi cinsel ilişkiye girer. Koruyamazsınız. on sekiz yaşını doldurmuş bir erkek istediğiyle istediği gibi cinsel ilişkiye girer. İster erkek erkeğe, ister erkek kadına, ister kıza, istediğini istediği gibi yapar. Koruyamazsınız abi. Koruyamazsınız. Neden bangır bangır bağırıyoruz? Koruyamazsınız. Nikahlı eşinizi de koruyamazsınız. İstanbul Sözleşmesi'ne göre bir kadın nikahlı da olsa istediği erkekle ilişkiye girer. Siz ona hiçbir şey yapamazsınız. İstanbul Sözleşmesi'ne göre bir erkek nikahlı da olsa, evli de olsa istediği kadar kadınla veya erkekle cinsel ilişkiye girer. Siz ona hiçbir şey yapamazsınız. Koruyamazsınız. Türkçe konuşuyorum canım kardeşim ya. Ne korumaktan bahsediyorsunuz siz? Koruyamazsınız diyorum size. Sen bizim dinimizi on sekiz yaşını doldurmuş veya kız veya erkek veya evli bir erkek veya kadın, dinimizin emri bu diyemezsiniz. İstanbul Sözleşmesi'ne göre diyemezsiniz. İstanbul Sözleşmesi'ne göre benim bu namus anlayışıma aykırı diyemezsin. Bu benim dini anlayışıma aykırı diyemezsin. Benim örf, gelenek, göreneğime aykırı diyemezsin. İstanbul Sözleşmesi'ne göre bizim köyümüzde bu geçerli değil, bizim kasabamızda bu geçerli değil, bizim süla, sülalede bu geçerli değil diyemezsin canım kardeşim. İstanbul Sözleşmesi'ne göre bu İslam hukukuna göre böyle, İslam nikahı böyle, İslam'la alakalı böyle diyemezsin canım kardeşim. Diyemezsin. O yüzden koruyamazsın da. Bitti. Koruyamazsınız. Aile diye bir şey kalmaz. Koruyamazsınız. Bir adam nikahlı mı nikahlı bir adamla, bir kadın bir adamla nikahlı mı nikahlı istediği erkekle ilişkiye girer. Koruyan boşayamazsınız da. İstanbul Sözleşmesi'ne göre diyorum. Yapamazsınız hiçbir şey. Herkes özgür. Ne ailenizi koruyabilirsiniz, ne çocuklarınızı koruyabilirsiniz. Şimdi bunu sunarken kadına şiddet örtüsü altında sunuyorlar.
Kadına şiddet örtüsü altında. Yani İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkmak sanki kadın şiddetini öne, desteklemek gibi söylüyorlar. Değil canım kardeşim. İster kadına ister erkeğe şiddet şiddettir. Yasalarca belli. Yasalarca belli cezası. Ama sen kadına gitti başka bir erkekle cinsel ilişkiye girdi değil mi? Sen ona namussuz dahi diyemezsin kadına. Sen fuhuş yaptın, fahişesin diyemezsin sen kadına. Veya erkek gitti evliyken başka bir kadınla cinsel ilişkiye girdi. Sen erkeğe namussuzsun, sen fahişesin, sen şerefsizsin diyemezsin İstanbul Sözleşmesi'ne göre. Er, devlet onu muhafaza altına alacak, emanını alacak. Şimdi bunu kadınlar, böyle feminist kadınlar savunuyorlar hesapta. Kadına şiddete hayır diye. Ha canım kardeşim benim. Sen yarın öbür gün kocanı tutamayacaksın evde. Buranın tapusu kime ait? Adama ait değil mi? Erkeğe ait. İstediği kadar kadın getirir eve. Benim cinsel tercihim bu der. Her gün başka bir kadın getirir eve. Benim cinsel tercihim bu der. Ne yapabileceksiniz? İstanbul Sözleşmesi böyle bir sözleşme. O yüzden bu sadece, bakın burası çok önemli. Kadına şiddet örtüsü altında bunlar oluyor. Kadına şiddet örtüsü altında.